Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Bir vakit olmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep us. Takip Takipteler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Aa, Bekler dinler misin? Aa ya bayat yer misin? İnsan seçer misin? Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevler metri sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklaton Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken kendi